Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda M M Publications yani M M Yayıncılığın iki bin yirmi L G S denemesi hazırlamış bir tane. Onu birlikte çözeceğiz. Yine her zaman dediğim gibi sorulardan önce videoyu durdurup ilk önce soruyu kendiniz çözün. Ardından benim, eee, cevabımla karşılaştırın. Ve nasıl çözdüğüme dikkat edin lütfen. Başlayalım. Birinci sorumuzda demiş ki read the conversation and complete sentences. Bu diyaloğu, konuşmayı okuyun ve e, cümleyi tamamlayın demiş. According to the passage, bu konuşmaya göre Mike, Mike hangisi bakalım? Hi Mike, what's going on? I couldn't see you for a while. Merhaba Mike, e, neler oluyor? Bir süredir seni göremiyorum. İyi Katie, senden ne haber diye cevap vermiş. Yani beyaz kısımlar Katie'nin mesajları, yeşil kısımlar Mike'ın mesajları. We are having a surprise birthday party for Josh this Friday. Bu cuma günü Josh için sürpriz bir doğum günü partisi düzenleyeceğiz. Would you like to come? Gelmek ister misin? Oh really? Cool. Gerçekten mi? Harika. Normally I had a tennis match on Friday. Normalde cuma günü tenis maçım var. But I will postpone it and be with you. Ee, erteleyeceğim ve sizinle birlikte olacağım. Do you need anything? Bir şeye ihtiyacınız var mı demiş. Şimdi bu diyaloğa göre Mike için e, bu durumlardan hangisi doğru bakalım. Will cancel his other plans to join the party. Partiye katılmak için diğer planlarını iptal edecekmiş. Şimdi bu cevap size doğru gözükebilir ama e, he will postpone it değil mi? Yani maçını erteliyordu, iptal etmiyordu. Arada fark var arkadaşlar. O yüzden cevap yanlış. Will schedule his match to another day and attend the party. Bakın işte burada. Başka bir güne maçını erteliyor ve partiye katılıyor değil mi? Cevap B. Geri diğer şıkları okumamıza gerek bile kalmadı. Read the text below and answer the question. Aşağıdaki teksti okuyun ve soruya cevap verin demiş. There was an online stand-up show on one of the social media website yesterday. Dün sosyal medya sitelerinin birinde online çevrimiçi bir stand-up gösterisi varmış. The number of people who watched it was quite high. İzleyenlerin sayısı oldukça fazlaymış. At the end of the show, show'un sonunda the comedian wanted some comments from the audience. Ee, izleyicilerden birkaç yorum istemiş komedyen. Şimdi, whose comment was encouraging the comedian? Soru bizden istediği bu. Hangi yorum komedyeni e, cesaretlendirmeye yönelik, bu işi devam etmesini için e, yapılmış bir yorum demiş. Bakalım. Do you really think you are funny? Gerçekten komik olduğunu mu düşünüyorsun? Burada bir aşağılama var değil mi? O yüzden Andy değil.
You are always repeating the same jokes, mate. Nothing new for me. Her zaman sürekli demiş, aynı şakaları tekrarlayıp duruyorsun. Benim için yeni bir şey değil demiş. Bu da yine bir e, küçümseme, aşağılama, yani beğenmediğini dile getirme. I think that was nice for, of you to think about an event like this. We had very nice time and waiting for, for more. Evet, bakın burada ne demiş? Bence böyle bir etkinlik düşünmen güzel bir şeydi. Güzel vakit geçirdik, dahasını bekliyoruz. Bu e, cesaretlendirmeye yönelik bir mesaj. Diğerine de bir bakalım. I think Facebook is not the right place to do such shows. Bence demiş Facebook bu tür şey, şovlar yapmak için uygun yer değil. I didn't quite like it. Beğenmediğini de dile getirmiş. O yüzden Caroline diyoruz, değil mi? Bakın Caroline yazmış. Read the information and answer question. Bilgiyi okuyun ve cevap verin demiş soruya. The graph below shows the result of a study on student participation in social campaigns in a school. Bu okullarda sosyal medyalara öğrencilerin katılımını gösteren bir anket sonucuymuş. Hmm, sosyal kampanyalar e, diyor. Özür dilerim, orası yanlış bir çeviri oldu. Okullarda gerçekleştirilen sosyal kampanyalar, yani sosyal kampanyalar nelerdir? Mesela hmm, gönüllü olarak yaptığınız şeyler. Atıyorum e, toplanırsınız, para toplarsınız, bir aileye yardım edersiniz ya da gidersiniz, mesela yurt dışında çok sık yapılır bu. E, bir köye gidersiniz, o köyün atıyorum duvarı, çeşmesi bir şeyi kırılmıştır. Orayı gönüllü olarak tamir ederler. Bu tür şeyler. Şimdi, which of the following is correct according to the information above? Yukarıdaki bilgilere göre hangisi doğru demiş. Students have always joined in campaigns involuntary. Bakın involuntary diyor. Gönülsüz olarak bu tür kampanyalara katılmışlar diyor. Ama bu bize e, katılanların, bakın the number of students who volunteered in social campaigns, sosyal kampanyalara gönüllü olarak katılan öğrenciler diyor. Yani burada gönüllü olmadan katılanlar dediği için bu A şıkkı yanlış. Students do not want to volunteer for any campaign. Öğrenciler her her campaign, pardon company dedim. Any campaign, herhangi bir kampanyaya katılmak, yani gönüllü olmak istemiyorlar demiş. Yanlış. Neden? Az da olsa görüyorsunuz azar azar çoğalmış. Az da olsa gönüllü olanlar var yani. O yüzden bu şık yanlış. Something happened in twenty twenty caused students to volunteer more in social campaigns. iki bin yirmide bir şey olmuş ve bunun sonucunda öğrenciler sosyal kampanyalara daha çok gönüllü olmuş. Bakıyoruz iki bin on yedide az, biraz yükselmiş, biraz yükselmiş. Bakın iki bin yirmide bir anda artmış. Bu şıkkımız doğru olabilir. Son şıkkımıza bakalım. Fewest number of students joined social campaign work in twenty eighteen. iki bin on sekiz en az gönüllü katılımını gerçekleşilen yılmış. Bakıyoruz. iki bin on yedi iki bin on sekizden daha az. Yanlış. O yüzden cevabımız C.
Read the text and answer the question. Teksti okuyun ve soruyu cevaplayın demiş. Internet password rules. İnternet şifre kuralları. Do not share your passwords with anyone. Şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Do not use predictable dates or personal information when you create a password. Şifre oluştururken tahmin edilebilir, predictable, tahmin edilebilir tarihler ya da kişisel bilgiler kullanmayın demiş. Use not only small letters but also capitals, numbers and special characters. Sadece küçük harf kullanmayın. Ayrıca büyük harf, sayılar ve özel karakterler kullanın. Small letters küçük harfler, capitals dediği büyük harf. Create a safety question in case you forget your password. Şifrenizi unutma durumunda e, unutma ihtimalinize karşın bir güvenlik sorusu oluşturun demiş. Şimdi who does not follow the rules for internet password? İnternet şifresi kurallarına kim uymuyormuş? Last night I gave my eBay account details to Josh and he bought a pair of skates demiş. Hmm, bakın Tim dün diyor gece Josh'a internet eBay account bilgilerimi verdim ve o da bir şey satın aldı demiş, bir e, çift paten. Evet. Bir çift paten almış kendine. I was so shocked that he wanted to learn my username and password. I would never give that information to anyone. Benden diyor kullanıcı adı ve şifremi istediğinde şok oldum. Kimseye vermem diyor bu bilgileri. Sandy yani bu internet kurallarına, şifre kurallarına uymuş. My password is demiş nokta nokta. Of course I am not going to share it. Tabii ki şifremi kimseyle paylaşmayacağım. But I can say this. Şunu diyebilirim ki no one can guess it. Kimse şifremi tahmin edemez. I never use predict predictable numbers or letters. Asla tahmin edilebilir sayılar ve harfler kullanmam. Jennifer da uyuyor bu kurallara. Şimdiye kadar bir tek Tim uymuyor. Kaldı ki cevabımız Tim ama biz yine Ken'in dediklerine de bir bakalım. I'm a bit too careful about these internet safety issues. Bu internet güvenlik problemine karşı bir tık daha fazla dikkatli oluyorum demiş normal insanlara göre. I always have a secondary security question. Her zaman ikinci bir güvenlik sorusuna sahibim demiş. Yani bu da uyuyor Ken de cevabımız Tim. Read the text and answer the question demiş. Teksti okuyun ve soruya cevap verin. Which can be Mandy's message to her friend after everyone leaves home? <clears throat> Herkes evde ayrıldıktan sonra Mandy'nin arkadaşına mesajı ne olabilir demiş. Which can be Mandy's message to her friend after everyone leaves home?
Hmm. Herkes evden ayrıldıktan sonra arkadaşın attığı mesaj ne olabilir demiş. Bakalım buraya okuyalım. This is Mandy. Bu Mandy. She has a family of four. dört kişilik bir ailesi varmış. She is going to prepare a breakfast in the kitchen. Ee, mutfakta kahvaltı hazırlayacakmış. Her husband sleeps until the last minute and always wants something to be something he can eat on the way to work. İşe giderken yolda yiyebileceği bir şeyler istermiş ve her zaman son dakika uyanırmış. Ee, her son Sam has an allergic to eggs and dairy products. Oğlu Sam yumurtaya ve süt ürünlerine, dairy products arkadaşlar süt ürünleri demek. Süt ürünlerine alerjisi varmış oğlu Sam'in. Her daughter likes eating cereals or small breakfast. Cereals dedi arkadaşlar bu hmm, kaseye döküp süt karıştırıp yenilen var ya, ne deniyordu onlara? Onlar işte. <laughs> Ve küçük kahvaltıyı seviyormuş. Yet she wants to prepare a healthy breakfast for everyone. Ancak yani kaldı ki şimdi birinin alerjisi var yumurtaya, süt ürünlerine. Biri bu e, kasede yenilen şeylerden istiyormuş ve küçük bir kahvaltı istiyormuş. E, kocası yolda giderken yiyeceği bir şey istiyormuş. Ama demiş bunlara karşın herkes için sağlıklı bir kahvaltı hazırlamak istiyormuş. Şimdi the breakfast is the easiest meal. En e, kolay öğün demiş kahvaltı. I cook an omelette and everyone loves it. Omlet pişirdim ve herkes sevdi. Mümkün mü? Değil. Neden? Çünkü Sam'in yumurtaya alerjisi var. A şıkkı değil. The cheese sandwich is the best option for breakfast. Peynirli sandviç kahvaltı için en iyi o, e, seçenek. Cheese and some vegetables. Peynir ve biraz sebze. Mümkün mü bu hazırlaması? Değil. Neden? Çünkü Sam oğlunun yine süt ürüne alerjisi var. Yiyemez. Çünkü herkese uygun bir kahvaltı hazırlamak istiyor bu hanımefendi. We all sat and hang, had a long full English breakfast. Hepimiz masaya oturduk ve uzun İngiliz kahvaltısı yaptık diyor. That's what we always do. Bu her zaman yaptığımız şey diyor. Peki bu mümkün mü? Değil. Neden? Çünkü kocası yolda giderken yiyeceği bir şey istiyor. Son şıkkımız, cevabımız belli ama yine de bir okuyalım. I prepared a sandwich for everyone today. Bugün herkese sandviç hazırladım. I put sliced sausages, tomatoes and some green pepper in them. Ve bunun içine sosis, domates ve yeşil biber koymuş. Herkes için uygun mu? Uygun. Bunlara ne alerjisi olan ne sevmeyen var. Kocası da bu sandviçi yolda giderken yiyebilir. Evet.
Read the text and answer the question. Teksti okuyun ve soruya cevap verin demiş. Şimdi soru bizden ne istiyor bir bakalım. What can be one of the most preferred cook methods in Adam's restaurant? Adam'ın restoranda en çok tercih edilen yemek pişirme metodu hangisi olabilir demiş. Boiling, haşlama, e, ızgara, dumanda pişirme, buna ne deniyordu? İşte dumanda pişirme, şu an unuttum. Bir de kızartma. Bakalım. Hello, I am Adam. Merhaba, ben Adam. I work full time at a steakhouse. Bir et, et pişiren steakhouse, tam Türkçe karşılığını bilmiyorum açıkçası. E, et pişiren bir restoran. Full time olarak çalışıyormuş, tam zamanlı. It's a very popular lunch restaurant as we are in the heart of the city among a lot of business centers. Birçok iş merkezlerinin bulunduğu şehrin göbeğinde, daha doğrusu da kalbinde demiş ama biz onu nasıl çeviririz? Şehrin göbeğinde bulunan bir çok popüler öğle yemeği restorantıymış. We mostly serve meat from a great variety cuisines. Birçok çeşitli mutfaklardan et servis ederiz diyor. We can find food from Mexican, özür dilerim. You can find food from Mexican, Thai and American barbecue style to Turkish kebab in our restaurant. Restoranımızdan, restorantımızda Amerikan barbekü tarzından tutun da Türk kebabına, Meksika yemeklerine ve Tay yemeklerine kadar hepsini bulabilirsiniz demiş. Şimdi barbekü, Türk kebap zaten demiş, Meksikalılar da eti bilirsiniz pişirir. Tay bilmiyorum açıkçası. E bu üçünden yola çıkarak haşlama olmaz. Izgara, yani kebap, barbekü diyor. Izgara cevap zaten açık ara. Buharda pişirme olmaz. Ve kızartma. Hayır, cevabımız ızgara. Answer the questions seven and eight according to the conversation below. Aşağıdaki konuşmaya göre soru yedi ve sekizi cevaplayın demiş. Which statement is correct according to the conversation? Bu konuşmaya göre hangi durum doğru? Bir okuyalım. Hello, this is Mandy. May I speak to Kate? Merhaba, ben Mandy. Kate ile konuşabilir miyim? This is Kate Mandy. How are you doing? Ben Kate Mandy. Nasılsın? Oh, fine Kate. I called you yesterday on your mobile phone, but your little brother answered. Dün seni cep telefonundan aradım ama küçük kardeşin, erkek kardeşin cevap verdi. I wanted to talk to you, but he said you were not there. Seninle konuşmak istedim ama orada olmadığını söyledi. As you haven't called me back. E beni geri de aramadın. I just wanted to check. Seni bir kontrol edeyim dedim. Is everything okay with you? Her şey yolunda mı? I can't believe it. İnanamıyorum. I was there. Oradaydım, but he was chatting with his gaming friends on my phone. Telefonumda e, Oyun arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. And he didn't want to give me up the phone, I guess. Sanırım telefondan vazgeçip bana vermek istemedi demiş. Anyway, her neyse. As you are fine, iyi olduğuna göre what about meeting today? Bugün buluşmaya ne dersin? Uh, I have a lot of tell a lot to tell you. Sana söyleyeceğim çok şey var. Harika. Great. Harika demek. I will come over for some tea in the afternoon then. O zaman öğleden sonra biraz çay içmeye uğrarım demiş. Şimdi this is the first time Mandy is calling Kate. Bu Mandy'nin Kate'i ilk aradığı zaman mı? Hayır. Dün de aramıştı, değil mi? O yüzden cevap yanlış. Mandy's brother was talking on the phone but he gave the phone to Mandy right away. Mandy'nin erkek kardeşi telefonda konuşuyordu ama arkadaşı arayınca e, telefonu direkt Mandy'ye verdi demiş. Vermiş miydi? Hayır. Üstüne yalan söyleyip burada değil demişti telefonu vermemek için. Kate's brother wanted Mandy to hold on but she didn't did not have time to wait. Kate'in erkek kardeşi beklemesini söylemiş ama e, Mandy'nin zamanı yokmuş. E, hayır. Arkadaşının zamanı vardı. Yine Kate ile konuşmak istiyordu ama kardeşi vermemişti telefonu. Kate's brother did not put her through as he was chatting with friends at time at the time. Arkadaşlarıyla sohbet ettiği için telefonu e, Kate'e vermedi erkek kardeşi, değil mi? O yüzden cevabımız Denizli. Yine aynı diyalog. Which of the following does not have an answer in the text above? Hangi bilginin cevabı tekste yok? What time exactly will Kate go to Mandy's for tea? Tam olarak saat kaçta Mandy, e, Kate Mandy'nin evine gidecek çay içmeye? Bunun cevabı var mıydı? Yok. Afternoon diyor. Öğleden sonra diyor. Tam bir zaman vermemişti. Who answered the phone when Mandy called her for the first time? İlk aradığında hmm, özür dilerim, bir an daldım. İlk aradığında e, telefonu kim açmıştı? Kardeşi açmıştı. Bunun cevabı var mı? Var. Why didn't Kate's brother put her through when Mandy's called? Mandy aradığında erkek kardeşi neden telefonu Kate'e vermedi? Çünkü arkadaşıyla sohbet ediyordu. Bunun da cevabı var. Did Mandy call Kate earlier? Ee, Mandy Kate'i önceden aradı mı? Daha öncesinde. Evet, aradı. Yani cevap A. Read the text and answer the question demiş. Text okuyun ve soruya cevap verin. Here's the Tom's most Google recent research recent search history. Tom'un e, en son yapmış olduğu Google'daki arama e, kaydı bunlarmış. Recovering the hacked email account. Hacklenmiş e-mail account'ını geri alma. Password Recovery for Windows. Windows şifresini geri alma. Install the antivirus software. Antivirüs uygulaması yükleme. Internet Browser Firewall Protection. İnternet sayfası e, Ateş duvarı koruması gibi bir şey. Firewall protection. Firewall ateş duvarı demek normalde ama ya bunu Türkçe'ye çevirmek uygun değil. Bunu firewall protection. Ee, bir korumadır arkadaşlar bu internet browser'ının, yani internet tarayıcısının sağlamış olduğu bir koruma sistemi. Cookie Policies and Browser Security for Windows. Ee, Windows için, işletim sistemi için, yani Windows işletim sistemi için e, internet tarayıcısı güvenliği ve çerez politikası. Bir de çerez politikası diye bir şey var arkadaşlar. O çerezleri kabul ettiğinizde bazı içerikleri görebiliyorsunuz ya da ulaşabiliyorsunuz diye biliyorum ben. Tam bir konuya ona hakim değilim. Şimdi bakalım. Which one of the following is not related to Tom's search history? Bu aşağıdakilerden hangisi Tom'un arama geçmişiyle alakalı değilmiş? He thought his email was hacked. E-mail adresinin hacklendiğini düşünmüş. Alakalı mı? Alakalı çünkü ilk arama görüyorsunuz. Hacklenmiş e-mail adresi, account'u, hesabı nasıl alınır diye yazmış. Hacklendiğini düşünüyormuş yani. He thinks he needs more security for his internet browser. İnternet tarayıcısı için daha çok güvenliğe ihtiyacı olduğunu düşünmüş. Bakarım. Evet, Internet Browser Firewall Protection dedik. Bu kısım bunu kapsıyor. He needs cookies when surfing on the internet. İnternette surf yapmak için çerezlere ihtiyacı var demiş. Ee, cookie policy and browser security for it. Ya, çerez politikası, çerezlere tam olarak ihtiyacı yok internette surf yapmak için. Bazı siteler bu çerezler sayesinde e, çalışıyor. Ama tam olarak internette surf yapmak için e, şeylere ihtiyacımız yok. Yani burayla alakalı değil bana göre. Son şıkkımıza da bakalım. Cevap belli olur zaten. His antivirus program needs renewal or a new setup. Antivirüs programı yenilemeye ya da yeni bir kuruluma ihtiyacı varmış. Bakıyoruz. Evet, installing the antivirus software. Antivirüs uygulamasını yükleme demiş. Yeni kurulum. Yani cevap C. Read the invitation and answer the question. Daveti okuyun ve soruya cevap verin demiş. We are getting married. Evleniyoruz. We would love to see you there with us. Orada bizimle olmanızı isteriz. Şu tarihte demiş. The Velvet Wedding Hall. Velvet Düğün Salonu. Adresi vermiş. twenty West Oak Street, New York. For more information, daha çok bilgi için call Ashley, Ashley'i arayın demiş ve telefon numarasını vermiş. Which of the following does not have an answer in the invitation? Bunlardan hangisinin cevabı bu davetiyede yokmuş? Bakalım. Who will get married? Kim evleniyor arkadaşlar?
Bakıyoruz. Bunun cevabı yok. Zaten direkt çıktı. Diğer şıklarda bir bakalım. Where is the ceremony going to be? Bu seremoni nerede gerçekleşecek demiş. Burada demişti The Velvet Wedding Hall. Velvet düğün salonunda. What is the date of wedding? Tarihi ne bu düğünün? Şurada görüyorsunuz on iki sıfır dokuz iki bin yirmi. Who is going to help those who want to come? Katılmak isteyenlere kim yardımcı olacak arkadaşlar demiş. Bunun cevabı var mı? Var. Yani daha çok bilgi almak için Ashley'i arayın demiş. Eğer gitmek istiyorsak, bir şekilde yardım almak istiyorsak bu düğün yeri ya da başka bir şey hakkında Ashley'e ulaşacağız. Bunun da cevabı var. O yüzden cevabımız A. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.